Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde bir tablet var. Samsung'un bir tableti. Tab yedi diye geçiyor. Bu tablete kırılmaz yüzey uygulayacağız. Tab A yedi olarak geçiyor ama fark etmez tabletin ne olduğu. Şöyle bir kırılmaz cam aldık. Ekran şey, ekran koruyucu da diyebilirsiniz. Aslında şu kılıfı alırken içinden çıktı. Onu da söyleyeyim ek bir bilgi olarak. Mutlaka bu kılıfı da kullanmanızı öneririm ki zarar görmesin. Kırılmaz camı zaten mutlaka kullanın. Telefon, tablet fark etmez. Benzer şekilde uyguluyorsunuz. Ben içini boşalttım. İçinden çıkanları söyleyeyim size. Şöyle eğer bakmak isteyen olursa bakabilir. Benim kullandığım koruyucu bu. Hani koruyucu konusunda bir şey önermeyeceğim. Çünkü ben de rastgele aldım internetten. Yeter ki koruyucu olsun. Bu tableti çünkü biz birine hediye bağış olarak göndereceğiz. Şimdi e, tabletimizin kırılmaz camı bu iki tarafında da gördüğünüz gibi bir kaplama var. Hangi tarafını önce açacaksınız? Şu bir yazan yeri önce açacaksınız. Zaten şöyle baktığınız zaman burada please peel off the mask bilmem ne diyor. Bakın şurada before. Yani burada diyor ki Türkçesiyle uygulamadan önce sökünüz diyor burayı. Uygulamadan önce sökünüz. Before zaten bakın şurada yazıyor. Lütfen uygulamadan önce e, maskeyi soyun demek aslında. Burada da after var. Bakın please diye başlayan bir cümle. Lütfen uygulamadan önce maskeyi so- uygulamadan sonra maskeyi sokun. Şu sonra. Lütfen uygulamadan sonra bu maskeyi soyun diyor. Bunu uyguladıktan sonra soracaksınız. Burası yapışkan değil. Burası dış kısmı zaten elimde yapışmıyor. Ama burada parmak izi olur diye bu kısmı açıp şey yapmıyorum. Zaten hızlıca yapışıyor böyle. Çektiğim zaman tak geri yapışıyor mesela. Daha sert. Çünkü yapışkan yüzeyi bunu çekiyor. Bir de içinden çıkan şeyler şunlar. Bu çıktı, bir de bu çıktı. Bunlar ne? Bu e, üzerindeki pisliği temizlemek için, bu da kurulamak için. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kullanmayacağım. Muhtemelen bu eski etiketi soymak için kullanılan bir şey. Sonra bakarız tekrardan. Merak eden olursa yorum kısmında söyleriz ne olduğunu. <laughs> Ben de bilmiyorum şu an. Araştırır bakarım. Şunu ortadan ikiye bir keseyim. Önce bunu uygulayacakmışız. Güzelce şey yapalım. Herhangi bir şekilde tükürük izi vesaire kalmasın. Ben konuşurken peltek olduğum için ağzımdan biraz e, damlalar çıkabiliyor şu an. Ağzımın salyalarına mukayyet olaraktan temizleyeceğim. Önce bununla sos kalmasın, yeter ki baloncuk yapmasın. Sonra kurularız. Çok da ıslak bir şey kullanmayın. Ben içinden çıkanı kullanıyorum sadece. Gözlük silme bezi de belki kullanılabilir. Ama burada kalacak partiküllerin hepsi daha sonra probleme neden olabilir. Zaten ben bunu sıfır aldığım için cihazı ilk alır almaz sıkıyorum. Üzerinde bir şey kaldığını sanmıyorum. Bir güzel temizliyoruz Allah ne verdiyse. Daha sonra şu iki numarayı söktüm. Ya çok da abartmıyorum çünkü ne kadar çok özenirsem o kadar çok kötü oluyor bu işler. Bu yüzden çok da özenmeden yapacağım bu sefer. Telefon da aynı şekilde. Bunun ekranın tek farkı biraz daha büyük olması. Bir de şu şeyi oturtturması sıkıntı. Ekran koruyucu var ya.
Adımlara uyacağız. Yapacağımız tek şey bu. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yandan sağdan soldan bakın. Toz kalmasın. Toz varsa hemen attırıverin onu. Hani sağdan soldan bir bakın. Şimdi gelelim şeyi uygulamaya. Ben göremedim onu toz. Parmağınızla hafiften dokunarak alabilirsiniz belki ama parmak izi olabiliyor. Şimdi şunu çıkartacağız. Önce bakın şu bir numarayı soyuyorum arkadaşlar. Tabii bunu soyarken de ekranın üstünde yapmayın benim gibi. Ne olur biliyor musunuz? Bu elinizdeki şeyin tozu üstüne düşebilir. O yüzden ben soydum. Az önce bunu soyarken üzerine getirdim ya. O yüzden bunu tekrardan bir kuru olanla temizleyeceğim. Evet, son bir kez daha temizledim. Orada yapacağım o kısımları görmeyeceksiniz tabii ki siz. Kıl da düşmüş. Saçlarım dökülüyor yerde biraz. Evet, bunu geleceğiz. Şöyle hafiften katlayarak yapıyorum. İsterseniz şu yukarıdan da başlayabilirsiniz koymaya ama ortadan da koyabilirsiniz şöyle ilk yapıp. Üstten bakın. Oturarak değil de üstten bakarsanız daha iyi olur. Evet, oturdu arkadaşlar. Ufak bir kaymaya benzer bir şey oldu mu bilmiyorum ama bence güzel oldu. Güzel oturdu. Hani çok milim şeklinde biraz var ama tekrar geri kaldırmayacağım. O çok problem olmaz. Yapıştırdık artık. Yapacak bir şey yok. Güzel oldu. Kameraları engelleyen bir durum yok. Ortadan şöyle bastırarak. Zaten tam oturmuştur bu da. Şuradan kaldırıp bir kontrol edelim. İki yerde baloncuk yaptırmışız. Neyse ki sona doğru yakın bunlar. Baloncuklar. Çok baloncuk yok. Güzel. Başarılı diyebiliriz. Sadece şurada bir baloncuk var. Şunu kenara attırarak yapabildim. Şu da bu kenara çok yakın. Bunu da attırırız şöyle. Şu baloncuklar hep kenara yakın olduğu için şöyle alabiliriz. Bu da yakın. Şu baloncuk da yakınmış. Çok da elinize bastırmayın. Bunlar çünkü zarar görebilir. Şöyle aslında ortadan böyle giderek aşağı doğru gitmek daha doğru olur. Bunlar zamanla gidecektir. Zaten ekranı açtığınız zaman bunları görmeyeceksiniz. Baloncuklar falan gider. Evet. Evet, bir iki ufak kaldı. Bunlara da toz girmiş. Birazdan onları da alacağım bir şekilde. Bir iki ufak yerde kaldı yani. Yapacak bir şey yok. Bunlar da tozdan ötürü böyle oluyor. Şu kameraya doğru çıkartacağım. Bu da böyle. Yani genel anlamda yüzde doksan sekiz başarı elde ettik.
Bir de sıfırladım. Şu kenarlar sıfır oturmuyordu. Onları da tam sıfırladım şu köşelere. Tekrardan ufaktan söküp, hatta şu kısmı da şöyle tırnağımı söküp kaldırmanızı hiç önermem ama şu araya bir toz girmiş. Onunla ilgili yapacak bir şey yok. Ufacık bir toz girmiş. Toza bakın. Yani o da üstümdeki elbiseden geldi sanırım. İki noktada tozumuz var. Şunlar çıkar. Bunlar problem değil. Bunlar gider de şu iki noktada bir toz zerresi var. Bir toz zerresi de burada var. Onlar biraz kötü durdu ama tableti açınca muhtemelen görünmeyecektir onlar da. Oyun oynarken falan çok göze batmayacaktır. En azından bir ekran koruyucumuz oldu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur.